Çorbada buğdaylar haşlandı sevgili seyirciler. Kısa yolu seviyorum. Kestirmeden gidiyoruz. Önce yoğurdu pişireceğimiz tencerenin içine döküyorum. Sonra buranın üzerine sevgili seyirciler tavuk suyu. Bir bardak. Varsa et suyu da olur, yoksa da problem yok. Efendim unu ekliyoruz. Bir yumurta sarısına ihtiyacımız var. Oradaki yumurtayı almıştım az önce. Yumurta da gelecek. Evet, bir yumurta sarısı da içinde. Hepsini soğukken karıştıracağız. Değişik bir çalışma olacak. Normalde buğday ve taneleri kaynarda terbiyesini bağlarız ya. O yöntemi yapmıyorum. Yapmamamın sebebi de şudur. Buğdayları ayrı haşladım ve bekliyorlar suyla birlikte. Soğudu. Ondan dolayı.
Bu soğuk olan çorba mı abi?
Yok yok, bu sıcak çorba.
Öyle mi?
Tabii tabii. Ilık da içilir, sıcak da içilir. Çünkü bu şey kıvamı bağlanarak devam edilmiş bir çorba olacak. Yoğurt, un, yumurta burada. Şimdi buraya biraz soğuk su vereceğim. Sonra da burada özür diliyorum arkadaşlar, hızlı geçtim çünkü vakit daralıyor diye hızlı geçiyorum. Soğuk suya ihtiyacımız olacak. Biraz su alalım. Şimdi ocağın altını yaktım. Soğutulmuş olan buğday taneleri suyuyla birlikte ekleniyor içerisine. Kolay bir çorba. Aşotu normalde Erzurum mutfağında olmazsa olmazları bölümünde ama aşotunu biz İstanbul'da nereden bulalım? Aşotu yerine biz maydanozla yola devam ediyoruz. Su kaynayınca hemen su dolunca ilave edeceğim. Doldu. Yeter. Soğukken koyuyorum. Hem karıştıra karıştıra pişirmiş oluyoruz sevgili seyirciler çorbamızı. Bakın bol taneli buğdaylı bir çorba oluyor. Sevgili seyirciler şimdi bizim aşotumuz olmayınca maydanoz otumuz vardır diyoruz. Şemsinur abla şimdi şöyle bir Erzurum'da olaydık olurdu ama İstanbul'a gelince olmayınca var olanla idare edelim. Döküyorum arkadaşlar. Gel Murat'ım, gel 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 gel.
Geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Aşotu yerine tereyağında kızartılmış maydanoz otu oldu. Şimdi